F D Sanat Akademi'de Güzel Sanatlar Lisesi'ni ve üniversite sınavlarına hazırlık süreci oldukça önemlidir. Alanlarında uzman eğitmenler eşliğinde her okulumuzun gerektirdiği sınav aşamalarına göre özellikle komisyon tecrübesi olan hocalarımızla sürece devam etmekteyiz. Tabii ki her üniversitenin farklı gün ve saati mevcut olduğu için o üniversitenin gerektirdiği sınav ve aşamalarına göre öğrencilerimizi hazırlamaktayız. Yalnızca e, tabii ki resim bölümü değil, aynı şekilde konservatuvar müzik bölümleri, tiyatro ve drama bölümleri, yine aynı şekilde bale bölümüne e, konservatuvar hazırlık öğrencilerine ciddi bir hazırlık süreci beklemekte. Öğrencilerimizin bizlere bir yıl önceden aslında ulaşmasını bekliyoruz ki onları sınavlara yetiştirebileceğimiz yeterli e, zamanımız önümüzde mevcut olabilsin. E, bu e, durum tabii çok önemli çünkü çok yoğun bir sayı var sınavlara hazırlanan ve öğrencilerimizin o sınav aşamalarına hazırlığı da belli bir tabii ki süre gerekiyor. Bazı teknikleri alabilmeleri ve sınav aşamalarına hakim olabilmeleri için. Bunlar dışında tabii ki sınav süreci yaklaştığı zaman öğrencilerimize ders saatleri biraz daha artırılıyor ve sıklaştırılıyor. Ee, Güzel Sanatlar Liselerinde özellikle resim bölümünde desen ağırlıklı çalışmalara ağırlık verirken e, yine devamında imgesel çalışmalara, e, çoklu kompozisyonlara ve en çok zorlandıkları figür aşamaları üzerinde yoğunlaşmayı daha mantıklı buluyoruz program içerisinde. Aynı şekilde sadece lise ve üniversite sınavları değil, e, müzik bölümü öğrencilerimizin e, arzu ederse hazırlanabileceği Royal ve L C M gibi bazı sınavlar bulunmakta ve bunlarla ilgili de özel bir çalışma programı izliyoruz. Böyle olduğu durumlarda ders saatlerimizi normal e, periyottan biraz daha sıklaştırabiliyoruz. E, bizlere çok küçük yaşlarda gelip e, aslında e, akıllarında hiç yokken daha sonrasında bu alanlarla ilgili bir şeyler yapmak isteyen çocuklarımız da mevcut. Tabii onlar biraz daha şanslılar çünkü bizlerle erken tanıştıkları için süreç içerisinde sınavlara hazırlanmak için de oldukça önlerinde geniş bir vakitleri bulunmakta. Ee, yine güzel sanatlara hazırlık e, aşamasında ve sonuçlarında e, başarımız yüzde yüz diyebiliriz. E, hazırladığımız hemen her öğrencimiz e, sınavlarda e, başarıyı elde ederek istediği lise ve üniversitede e, ilgili bölümlere yerleşebilmektedir.
iki bin yirmi yılında da Covid on dokuz engellerine rağmen Güzel Sanatlar sınav hazırlık sürecimizi online derslerimizle aralıksız olarak devam ettirdik. Hazırladığımız öğrencilerimizin yüzde doksanı hedefledikleri, istedikleri güzel sanatlar okullarına giriş yaparak, kazanarak bizleri gururlandırdı. Önümüzdeki yıllarda da aynı başarıyı elde etmek isteyen tüm sanatsever öğrencilerimizi F D Art Akademi'ye bekliyoruz.
Yine sanatla ilgili tüm veli ve öğrencilerimiz bizlere sosyal medya hesaplarımızdan takip ederlerse e, konuyla ilgili gelişmelerden ve sınavla ilgili bilgilerden haberdar olabilirler.